Evet. Peki. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri,
Ses geliyor, tamam, problem yok.
hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii grup başkan vekilleri ve sözcüler hariç altı arkadaşımız buradan konuşma yaptı. Konuşmalarının hepsini dinledim ve sürelerinde not aldım. Tam doksan yedi dakika burada konuşma yapıldı. Tabii konuşulan konuların belediye işleriyle, belediye ile alakalı bir durumu yoktu. Ben de şunu söylüyorum, az da olsa biraz da belediyeyi konuşalım. Bu çerçevede belediyenin mali idari durumu ve belediye kaynaklarının usulsüz kullanılması ile ilgili birkaç hususa temas etmek istiyorum. Yani konumuz belediye. iki bin yirmi dört yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi yüz yetmiş dokuz milyar altı yüz otuz dört milyon lira gelir elde etmiş arkadaşlar. Bu gelire karşılık iki yüz otuz sekiz milyar dokuz yüz altmış iki milyon lira da gider yapmış. Yani elli dokuz milyar üç yüz yirmi sekiz milyon T L açık vermiş. Gelirin, gelirinin yüzde otuz sekiz fazlasını harcamış. Ne diyordu birileri? İstanbul'un bütçesine bereket geldi, bereket. Ama görüyoruz ki yüzde otuz üç gelirin gideri karşılama oranı yüzde otuz üç daha az, yüzde otuz üç açık var. Güya bu arkadaşlar, aynı arkadaşlar Türkiye bütçesiyle ilgili batıyoruz diye laf söylüyorlar ya, Türkiye'nin bütçesindeki açık yüzde beşin üzerine çıkınca batıyoruz diye bağırıyorlar arkadaşlar. Yüzde otuz üç açık vermiş Türkiye, şey, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geçtiğimiz yıl bütçesi. Başkanım ne oldu, hayırdır? He, bizim, bizde disiplinle ilgili bir sorun olmaz başkanım. Gerçekten AK Parti bu konuda örnek bir partidir disiplin konusunda. Şimdi evet arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yüz yetmiş dokuz milyar gelir elde etmiş ya. Bu gelirin yüz elli beş milyar lirası, yüz elli beş milyar üç yüz on yedi milyon lirası merkezi idareden vergi gelirleri payı gelmiş. Bir de ayrıca şeyden gelen e, vergi gelirleri dışında mahalli idare payları olarak gelen de bir milyar üç yüz otuz iki milyon lira var. Yani toplam yüz elli beş milyar üç yüz on yedi milyon lirası merkezi idareden gelmiş. Neyi karşılıyor biliyor musunuz? Gelirlerinin yüzde seksen altı nokta kırk altısı merkezi idareden gelmiş olan bir belediye. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz yıl bütçesinde yüz kırk milyar gelir geleceğini tahmin etmiş merkezi idareden. Hani engelleniyoruz diyorlar ya, onun için söylüyorum. yüz kırk milyar gelir gelecek diye tahmin ettikleri yerden yüz elli beş milyar lira gelir gelmiş arkadaşlar.
Aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geçen yıl iki bin yirmi dört yılında bir milyar iki yüz yetmiş milyon liralık gayrimenkul satışı yaptığını görüyoruz. Bunu da kayıtlara geçelim. iki bin yirmi dört yılı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi dört yılı kısa vadeli yabancı kaynakları yüz dokuz milyar dört yüz kırk sekiz milyon lira, uzun vadeli yabancı kaynakları yüz beş milyar sekiz yüz altmış dokuz milyon lira. Yani bunlar yabancı kaynak denen şeylerin hepsi borçtur arkadaşlar. Toplam borcu iki yüz on beş milyar iki yüz doksan yedi milyon yüz bir bin dokuz yüz doksan yedi olmuş arkadaşlar. iki bin on sekiz sonu itibarıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin borcu ne kadardı biliyor musunuz? Bunlara geçmeden önce yirmi altı milyar yedi yüz altmış milyondu. yirmi altı milyar yedi yüz altmış milyondan iki yüz on beş milyar iki yüz doksan yedi milyona çıkmış. Yani altı yılda borç, beş yıl oluyor hatta, beş yılda yüzde yedi yüz dört nokta elli dört artmış arkadaşlar. Yüzde yedi yüz dört nokta elli dört. İSKİ ve İ E T T'nin borcunu da buraya dahil ettiğinizde toplam borcu, yani Büyükşehir Belediyesi, İSKİ, İ E T T üç kurumun, otuz bir adet şirket hariç üç kurumun toplam borcu iki yüz altmış dört milyar dokuz yüz on altı milyon lira arkadaşlar. Biraz önce baktık, geliri neydi? yüz altmış dokuz milyar. Borcu ne kadar? İşte iki yüz on beş milyar Büyükşehir'in, İSKİ, İ E T T'yi dahil ettiğinizde iki yüz altmış dört milyar yapıyor. Şimdi bunu değişik döviz kurlarıyla başka şeylerle de kıyasladığınızda hepsinde yüksek miktarlarda artış gözüküyor arkadaşlar. Ben euro bazında kıyasladım. Euro bazında da bir buçuk milyar dolar, pardon bir buçuk milyar euro borç artmış gözüküyor. Şimdi işin daha vahim tarafı var. iki bin on beş on sekiz döneminde gelirlerinin, yani bu kurum gelirlerinin yüzde elli üç nokta onunu, bakın bu ortalamadır, elli altıya çıktığı zamanlar var, yüzde elli üç nokta onunu yatırımlara ayırdığı halde iki bin yirmi iki bin yirmi dört döneminde yüzde otuz yedi ile yüzde kırk arasında arkadaşlar, ortalaması yüzde otuz yedi. Yani yüzde elli üçten yüzde kırka düşmüş gelirlerin yatırıma ayrılma miktarı. Tabii borç artınca doğal olarak faiz de artıyor. Faizin bütçe içerisindeki payı yüzde dört nokta seksen iki olmuş. Artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinin yüzde beşi faize gidiyor arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılında da faizler iki bin yirmi üç yılına göre yüzde yüz kırk dört artış olmuş. Borç artınca zaten faiz de artıyor doğal olarak. Yani on bir milyar beş yüz on dört milyon yüz yetmiş bin T L faiz ödemesi yapılmış.
Şimdi bir ilginç tablo daha vereceğim bu kuruma dair. Bütçe artışına gidilmiş yıl ortasında, malum bütçe artışına gidildi. Burada beraber karar verdik. Bütçe artışında İ B B'nin iki yüz on üç milyar olan iki bin yirmi dört bütçesi yüzde yirmi bir artırılarak iki yüz elli sekiz milyara çıkartılmış. Ama artan kalemlere baktığımızda arkadaşlar, konser, dinleti, yemek, kokteyl, organizasyon ve gibi araç kiralama, temsil tanıtma giderleri, şirketlerden istihdam edilen personel harcamaları gibi kalemler yüzde doksan sekiz nokta altmış sekiz artmış. Buna karşılık bütçe revizesinde ne olmuş? Metro yatırımları, gayrimenkul alımları, kamulaştırmalar ve benzeri yatırım harcamalarına ilişkin ödenek olan sermaye giderleri tertibi yüzde sekiz nokta dört azaltılmış arkadaşlar. Yani siz bütçe revizesi yapıyorsunuz yıl ortasında. Konser, dinleti, dans ve benzeri şeyleri artırıyorsunuz yüzde doksan sekiz oranında, ama metro yatırımları gibi kamulaştırma ihtiyacı olan yerlerin kamulaştırılması gibi yat-, sermaye giderlerini ise yüzde sekiz nokta dört azaltıyorsunuz.
Muhammet Bey, zannediyorum denetimle ilgili analizlerini yapıyorsun değil mi?
Başkanım, ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geçen yılını konuşuyorum.
Ben size bir... Evet, tamam. E, Faruk Bey, da, demek ki yapacak bir şey yok.
Buna denetim raporu deyin, başka bir şey deyin. Bakın sabahtan beri burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dair bu İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni konuşması gerekir.
Konuştuğumuz şekilde bugün konuşuyor. Perşembe günü konuşmayacak. E daha raporu sunmamıştık, yapacak bir şey yok. Muhammet Bey yani.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni konuşuyoruz başkanım. Ne, adına ne dersen desen. Yani denetim raporunu konuşsam suç mu yani? Günah mı?
Muhammet Bey, sakin olun. Denetim raporunu...
Siz kesmeyin başkanım. Bakın bizden işinize gelmeyen konuşmalar olduğunda kesiyorsunuz.
Ar...
Lütfen benim konuşmamın düzenini bozmayın, müdahale etmeyin.
Peki.
Ben gerekli şekilde toparlarım.
Muhammet Bey denetim komisyonu ile ilgili görüşlerini bugün söylüyor.
Şimdi iki bin yirmi dört yılında denetim, öyle bir şey söylemiyorum başkanım.
Dolayısıyla Perşembe günü konuşmayacakmış. Ee, buyurun Muhammet Bey.
Ben iki bin yirmi dört İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verilerini konuşuyorum.
Ark Faruk Bey. Ya böyle bir şey mi?
Bu verilerle ilgili istediğim zaman konuşurum. Bu benim en doğal hakkım. Vatandaş bizi buraya Ekrem İmamoğlu'nun istikbalini konuşun diye göndermedi. Vatandaş buraya bizi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne faydalı olun diye gönderdi ya. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne faydalı olmak için konuşma yapmak yerine burada doksan yedi dakika Ekrem İmamoğlu'nun istikbali, geçmişi geleceği konuşuldu. Buna hiç ses etmediniz. Şu an, şu anda iki bin yirmi dört yılı İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne yapmış? Biz bunu konuşmamız en doğal hakkımız yani. Lütfen. Bakın arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde temsil tören giderleri yüzde yüz sekiz nokta otuz iki artmış.
Yüzde otuz, yüz sekiz nokta otuz iki artmış. Detaylarına denetim komisyonu raporunu sunarken gireriz. Onun için hızlı geçiyorum. Araç kiralamalar. Çok ciddi şovlar yapıldı. Araç kiralamaları ile ilgili biliyorsunuz Yeni Kapı'da orada yeterli aracı da bulamayınca cenaze araçlarını falan da getirdiler oraya. Cenaze taşıma araçlarını. Bakın arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılında hizmet alımları altmış dokuz milyar dört yüz doksan dört milyon T L olmuş. Bundan yüzde yüz yirmi artış var. Bunların içerisinde üç beş beş iki kodu taşıt kiralama giderleri. iki bin yirmi yılında iki yüz yirmi iki milyon, iki bin yirmi üç yılında altı yüz kırk dokuz milyon lirayken iki bin yirmi dörtte ne olmuş biliyor musunuz? bir milyar dokuz yüz on altı milyon yedi yüz yetmiş dört bin T L olmuş. Yani bir yılda taşıt kiralama giderleri yüzde yüz doksan beşlik artış olmuş. Ne oldu peki iki bin yirmi dört yılında? Belediye seçimleri oldu arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Kurulu oldu. Yani oralarda ta Ankara'larda dolaşan arabaların parası aha işte buralarda. Şimdi bakın arkadaşlar, yedi yüz elli altı aracı problem ettiler. yedi yüz elli altı araca yedi yüz elli altı makam aracı falan diye böyle yaygaralar yaptılar. Ne olmuş biliyor musunuz? iki bin yirmi dört yılında İ B B tarafından bin beş yüz yetmiş altı, İSKİ tarafından dört yüz elli dört, İ E T T tarafından da yüz seksen adet olmak üzere toplam iki bin iki yüz on adet binek araç kiralanmış arkadaşlar. Diğer hizmet araçlarını kastetmiyorum. Yani o öbür, e, diğer araçları kastetmiyorum. Sadece hizmet aracı, binek aracı olarak iki bin iki yüz on adet binek araç kiralanmış. Bunun içerisinde belediye şirketleri yine dahil değil. Biz çünkü sadece İSKİ, İ E T T ve Büyükşehir'e bakabildiğimiz için bu veriyi söyleyebiliyorum. Şimdi şirketler konusuna denetim raporunda gireceğim. O şirketler meselesini geçiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin personel sayısı, bakın arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılında Büyükşehir Belediyesi'nin elli bin beş yüz seksen dokuz, İ E T T'nin on iki bin dört yüz doksan üç, İSKİ'nin dokuz bin yedi yüz altmış iki olmak üzere sadece bu üç kurumun yetmiş iki bin sekiz yüz kırk dört. Buna şu şirketlerin verileri dahil değil arkadaşlar. Bakın İGDAŞ'ta kaç kişi çalıştığını biliyorsunuz. İspark, İspark, İsfalt, İston, Kiptaş, Metro A Ş, Halk Ekmek, Beltur, İstaç, Kültür A Ş, Medya A Ş, İspak. Bunlar çok personel çalıştırılan şirketler. Ve bu şirketlerin verileri dahil olmadığı halde sadece bu üç kurumda çalışan personel sayısı yetmiş iki bin sekiz yüz kırk dörde çıkmış. Öbür şirketlerde otuz bir tane şirkette ortalama biner kişi çalışsa otuz bin yapar ve sayı yüz binin üzerine çıkmış oluyor.
Bu arada bir şey var. İ E T T'de, ben bunu İ E T T'nin raporunda da anlatacağım. İ E T T'de personel sayısı bir yıl içerisinde yüzde kırk nokta doksan dört, yani üç bin altı yüz yirmi dokuz kişi artmış. iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört İ E T T personel farkı üç bin altı yüz yirmi dokuz kişi arkadaşlar. Sizce ne olmuştur İstanbul'da İ E T T'nin görev alanı ile ilgili de yüzde kırk personel sayısı artmıştır. Evet, birkaç tane ihale harcamaları ile ilgili konuları bahsedeceğim. İhalelerde yeterli rekabet olmaması, alımlarda kırım oranlarının çok düşük olduğunu biz zaten önceki yıllarda da bu yılda söyledik. Arkadaşlar bakın, İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi dört yılında doksan milyar beş yüz doksan yedi milyon T L artı K D V bedelli dört yüz on dokuz adet ihale yapmış. Ve bu ihalelerden bir milyar üç yüz yirmi dört milyon T L olan on bir ihalede yaklaşık maliyetin üzerinde, bırakın indirim yapmayı, yaklaşık maliyetin üzerinde. on beş milyar üç yüz yirmi sekiz milyon T L artı K D V bedelli on dokuz ihalede kırım oranı yüzde birin altında. kırk üç milyar iki yüz otuz dokuz milyon T L artı K D V bedelli yetmiş yedi adet ihalede ise yüzde bir ile yüzde beş arasında kırım olmuş. Yani toplamda tüm ihale bedelinin yüzde altmış altı nokta birini oluşturan, bakın ihalelerin yüzde altmış altısını oluşturan elli dokuz milyar sekiz yüz doksan bir milyon T L tutarındaki yüz yedi adet ihalede ya hiç indirim yapılmamış ya da yüzde beşin altında indirim yapılmış arkadaşlar. Bu kurum bu şekilde yönetiliyor.
Muhammet Bey, bir saniye müsaade eder misiniz? Arkadaşlar, bu şeyleri dağıtalım. Ee, oy pusulalarını. Buyurun Muhammet Bey.
Türkiye'de Türkiye'de ihalelerle ilgili kırım ortalaması ne biliyor musunuz arkadaşlar? Türk, Kamu İhale Kurumu verisidir. Yüzde yirmi yedi. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ihale ortalaması yüzde beşin altında. Yani siz düşünün bu kurumun nereye doğru gittiğini. Şimdi denetim raporuna girme dedi. Onun için açık ihale usulü terk edilerek pazarlık usulüyle yapılan ihalelerden bahsetmeyeceğim. Bunları tek tek ifade edeceğim ama denetim raporunda. Yüzde otuzu ihalelerin yüzde otuzu arkadaşlar pazarlık usulü. Pazarlık usulü dediğiniz davet usulü. İstediğiniz firmaları davet ediyorsunuz ve onlarla oturuyorsunuz, sözleşme yapıyorsunuz. Bu şekilde yapılmış vaziyette. Evet, meşhur, herkesin de merakla beklediği konser ihaleleriyle ilgili biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Konser ihaleleri.
Belediye hizmetleri açısından gerekli olmayan birçok alımı içeren ihaleler var. Farklı işlere ait mal ve hizmetler bir arada dahil edilen, Sayıştay da bunlarla ilgili çok eleştirisi var. İhalelere katılım şartlarına işin yapımı için gerekli olmayan ve belli firmaları işaret eden şartlar konularak rekabet engelleyen, işin gerçek yapımcılarına ihale edilmeyip araya giren firmalara ihale edilmesi, işi firmanın da, işi alan firma da işi kendisi yapmayıp alt yüklenicilere yaptırması ve bu sebeple de ihaleyi alanla işi yapan arasında çok ciddi farkların olduğu ihale dosyaları var arkadaşlar. Bunları şimdi dokuz yüz otuz dört milyon dört yüz kırk yedi bin yedi yüz elli T L artı K D V bedelli muhtelif kültürel sanatsal etkinlikler. altı yüz beş milyon altı yüz seksen beş bin beş yüz yetmiş beş T L artı K D V bedelli yine muhtelif kültürel ve sanatsal etkinlikler. Üçüncü dosyamız beş yüz yetmiş bir milyon beş yüz doksan dokuz bin T L artı K D V bedelli iki bin yirmi dört yılı muhtelif gençlik ve spor organizasyonları. Beşinci ihale, dördüncü ihale pardon, yüz altmış milyon sekiz yüz yetmiş bir bin iki yüz elli T L artı K D V muhtelif turizm ve organizasyonlar. Beşinci ihale yüz altmış sekiz milyon üç yüz beş bin üç yüz T L artı K D V video çekimleri, film yapımları. İhale isimlerine bak arkadaşlar. yüz altmış sekiz milyon üç yüz beş bin üç yüz T L. İhalenin konusu ne? Film çekimleri, film yapımları, video çekimleri. Evet. altmış sekiz milyon dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz kırk dokuz T L artı K D V bedelleri, bedelli yine hizmet tanıtımı, kültürel faaliyetler. yedi milyon dört yüz yetmiş üç bin T L artı K D V bedelli üç ay süreli dijital mecraların reklamlarının idaresi. Yani bu şeyin reklamları değil, e, belediyenin reklamları değil. dört yüz yirmi dört milyon sekiz yüz yirmi bir bin T L konser alımları arkadaşlar. Bunlar da diğer ihaleler kapsamında zaten konserler var. Ayrıca müstakil konser alımları. Şimdi birkaç tanesine örnek vereyim. Arkadaşlar on Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yapılan ihalede muhtelif kültürel sanatsal organizasyonlar dokuz yüz otuz dört milyon dört yüz kırk yedi bin yedi yüz elli T L. altı firma katılıyor ihaleye ve bu altı firma katılıyor ama tek firmanın teklifi geçerli sayılıyor. Diğer beş firma eleniyor. altı firma döküman indiriyor pardon. Bir firma ancak katılabiliyor çünkü şartları uymuyor. Öyle ağır şartlar ve adrese teslim şartlar var ki. Bu ihalenin konusu konser, dinleti gösteri, dans gösterisi, yetişkin oyunu, sosyal medya interaktif reklam, performans sanatçısı, şu şeyi kıran, vapurdaki şeyleri kıran herif.
Film yapımları, uçak bileti, ikram, yemek, kokteyl, konaklama, ulaşım araçları temini. İhalenin içeriği bunlar arkadaşlar. Bu ihalede, yani dokuz yüz otuz dört milyon T L artı K D V bedelli ihalede konser, dinleti, gösteri hizmeti iki yüz seksen milyon. Dans gösterisi, yetişkin oyunu yirmi sekiz milyon altı yüz yetmiş altı bin. Sosyal medya interaktif reklam, YouTuber'ların reklamı bir milyar üç yüz otuz beş bin, pardon bir milyon üç yüz otuz beş bin. Film yapımları, film gösterimleri yirmi yedi milyon yedi yüz kırk altı bin. Yemek, kokteyl, ikram kırk üç milyon beş yüz yedi bin. Yurt dışı uçak bileti elli bir milyon iki yüz yetmiş beş bin. Yurt içi uçak bileti beş milyon yedi yüz otuz yedi bin. Konaklama on yedi milyon altı yüz elli yedi bin. Şimdi bunları harcamışlar. dokuz yüz otuz dört milyon lirayı harcamışlar bu işlere. Sonra yetmemiş tabii ihale dosyası. Keşif artışına gitmişler arkadaşlar. Keşif artışı, iş artışı sonucunda konser dinleti işlerinden oluşan yüz seksen altı milyon sekiz yüz otuz sekiz bin lira daha eklemişler bu ihaleye. Böylece belediyeye bu ihalenin maliyeti bir milyar üç yüz kırk beş milyon beş yüz kırk üç bin iki yüz lira. Bir ihale arkadaşlar, sadece bir ihalede içeriklerini biraz önce saydım, konser, dans filan, bu işlerin bedeli olarak bir milyar üç yüz kırk beş milyon lira ödenmiş. Daha da ilginç tarafı bu ihalede
Muhammet Bey, yirminci dakikadayız.
kaçıncı dakika?
yirmi.
doksan yedi dakikaya daha çok başkan. doksan yedi.
Göreceğiz şimdi.
Şimdi arkadaşlar bu ihalede, sadece bu ihalede işi yapanla ihaleyi alan arasındaki fark ne kadar biliyor musunuz?
Çekeriz, paylaşırız sosyal medyada.
İşi yapanla ihaleyi alan arasındaki fark. Sadece bu ihalede arkadaşlar yüz elli iki milyon iki yüz otuz bir bin iki yüz lira. Başkanım kaç dakika konuşabileceğim? Ona göre ayarlayacağım kendimi. üç. Neyse ben o zaman ben o zaman
yirmi üç dakikada bitirdik ya, tamam. beş dakika. yirmi beşinci dakikada bitiriyorsun Muhammet Bey. Tamam, teşekkürler.
ben o zaman denetim komisyonu raporunda bunların hepsini tekrar anlatırım başkanım. Hem arkadaşların biraz merakı da uyanmış olur. Ee,
Ben artık Fa- e, Faruk Bey'le Murat Bey'in ve senin vicdanına bırakıyorum. İnanıyorum sizin sözünüze.
ne yapacağız bunları?
Siz söz verirseniz yerine getirirsiniz.
Ben şimdi ben şimdi tam tam altmış gün altmış gün mesai ayırdım.
Buyurun.
Bütün dosyaları tek tek inceledim. Arkadaşlarımız da şahittir benim çalışma performansıma. Ya buradaki tespitleri şimdi bu kağıdın üzerine yazıp dolaba koyup kapatacağız mı bu şekilde? Bu kapanmaz başkanım. Yani siz beni burada konuşturmazsanız, bakın ben buradan da söyleyeyim, basın mensupları da var. Basından bana çok davet geliyor. Gelin televizyona çıkartalım, konuşun orada diye. Ben genelde bu davetleri Ben genelde bu davetleri kabul etmiyorum. Ben diyorum konuşacaklarımı ben meclis kürsüsünden konuşuyorum. Meclis kürsüsünden konuştuklarımı da sosyal medya ortamlarında paylaşıyorum. İhtiyaç duyduğunuz verileri oradan alabilirsiniz diyorum. Ama burada konuşturmazsanız mecburen gidip televizyonlarda konuşacağız o zaman.
Ya şu an iki dakikayı, iki dakikayı boşuna mazeret anlatarak geçiriyorsun.
Benim için daha iyi olur. Benim için daha iyi olur başkanım.
Gir şu konuya.
Yani siz, siz bilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Bakın şu veriyi söyleyeyim arkadaşlar. Biz şimdi bu dosyaları inceledik. Sadece bir veri söylüyorum. Bakın. A şahsı ihaleyi almış. Elini hiç sürmeden B şahsına bu ihaleleri devretmiş ve B şahsı bu işleri yapmış. İkisinin arasındaki fiyat farkı ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? beş milyar, bakın benim tespit ettiğim bu dosyalarda, incelediğim dosyalarda, sadece incelediğim dosyalarda tespit ettiğim beş milyar beş yüz otuz üç milyon dokuz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz yetmiş yedi T L arkadaşlar, kuruşuna kadar veriyorum. Bu ne? Bu işi yapmayacak firma ihaleyi almış, başka birisine yaptırmış. Belediyeden beş milyar beş yüz otuz üç milyon dokuz yüz seksen sekiz bin lira daha fazla para almış. Eğer gerçekten işi yapana belediye ihaleyi vermiş olsaydı bu para belediyenin kasasında kalmış olacaktı. Bu çok vahim bir tablodur arkadaşlar. Bunu bakın ben önceki yıllardaki raporlarımızda burada kaç defa anlattım. Ama hiç vazgeçmiyorlar. Sayıştay geldi. Sayıştay raporlarında da bunlar anlatıldı. Ama buna rağmen yine devam ediliyor arkadaşlar. Bakın ben burada şimdi biraz önce de konuşuldu. Ee, şu şey konusunu da konuşayım madem. Bir dakika. Tamam, neyse ben denetim raporlarında bunları anlatırım. Ben başkanla bugün tartışmaya girmek istemiyorum. Bugün kendisi de çok gergin. Benim, benim raporum kırk dokuz sayfa arkadaşlar. kırk dokuz sayfa benim konuşma metnim var. Şu anda on sayfasını falan ilerledik. Ben bunu ister bugün, ister yarın, ister bir dahaki ay inşallah burada konuşacağım. Bundan bütün İstanbul halkının haberi olacak. İstanbul halkına karşı bizim sorumluluğumuz var. Biz tek işimiz meclis olarak burada Ekrem İmamoğlu'nun istikbalini konuşmak değildir. Bizim işimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'dir, İstanbul halkıdır, İstanbul halkının beklediği hizmetlerdir. Ve bu hizmetlerin nasıl yapıldığını, niye yapılmadığını, niye yapılamadığını, belediye bütçesine niye bu kadar felaket hale sürüklendiğini inşallah önümüzdeki toplantılarda anlatacağım. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.